Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu gece N A P B A'ye, Valorant'ın yani test sunucusuna çeşitli değişiklikler gelecek ve Valorant resmi Twitter hesabı da bu değişikliklerle alakalı ön bilgilendirmeyi bizlerle paylaştı. Ayrıntılı bilgiler bu videoda olmayacak çünkü gece yarısı öğreneceğiz ve yarınki videoda da veya gece paylaşacağım videoda da bu ayrıntıları daha detaylı bir şekilde konuşuruz. Şu an açıklandığı kadarıyla dört karakterimizin flash yeteneklerine değişiklikler gelecek. Bunlardan ikisi nerf, ikisi buff olacak. Bu arada bu bahsedeceğim şeyler beş nokta sıfır yedi güncellemesiyle oyuna gelecek değişiklikler. Yani yaklaşık iki hafta sonra bu bahsettiklerimi oyun içerisinde göreceğiz. İlk olarak öncü karakterlerimizdeki değişikliklerden başlayalım. Skye ve KAY/O ajanlarının flash yeteneklerine nerf geliyor. Amaçları şu, bu güncellemeyle yapacakları flash değişiklikleriyle rolleri daha da temellendirmek, daha da oturtmak istiyorlar. Yani Skye ve KAY/O flashlarını bireysel amaçla düellocu gibi kullansın istemiyorlar. Yani Skye'sınız, KAY/O'sunuz, kendiniz için yapacağınız flash picklerin biraz daha önüne geçmek istiyorlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bireysel kullanım kabiliyetini azaltıp takım oyununa daha uygun yetenekler haline gelecek bu flash yetenekleri. Daha öncesinde Skye'a benzer bir nerf gelmişti. Bence flash kullanımı sonrası ele silahın daha geç gelmesi tarzı değişiklikler bekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Düellocu değişikliklerimizde neler var? Reyna ve Yoru karakterlerine bufflar geliyor. Bu arada şu an sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama yakın tarafta bir konser testi var. Dolayısıyla arada müzik sesleri gelebilir. Reyna ve Yoru karakterlerinin flashları da değişiyor ve bu flashlar güçlendiriliyor. Yoru'nun flash'ının kör etme süresi biraz daha uzayacakmış. Aynı zamanda Reyna'nın flash'ı da dediğim gibi güçlendirilecek. Kendileri resmi hesaptan yaptıkları paylaşımda da artı beş nokta sıfır bir Phoenix güncellemesi olarak da bir belirtme bırakmışlar. Yani Reyna ve Yoru'ya flash'ını attıktan sonra piklemek için daha avantaj sağlayacak değişiklikler bekleyebilirsiniz. Phoenix değişikliklerine benzer şeyler görebiliriz. Genel olarak değişikliklerin amacı videonun başında da söylediğim gibi öncü karakterleri daha takım oyununa odaklı karakter haline getirmek, düellocuların flashlarını da kendileri adına daha kullanışlı hale getirmek. Yani rol dengesini rollere daha uygun, daha belirgin bir hale getirmek. Düzenli olarak Skye ve KAY/O oynayan arkadaşlar varsa onlar için üzücü haber, Reyna ve Yoru oynayan arkadaşlar için de güzel bir haber. Ayrıntılar dediğim gibi bu gece saat iki civarlarında ortaya çıkar. Çok daha önemli şeyler olursa bu gece bir video yapabilirim. Olmazsa da yine yarın dört beş civarlarında herhangi bir video paylaşmış olurum. Bu arada şunu belirtmeliyim ki bence Reyna'nın flash'ına kesinlikle bir güncelleme gerekiyordu. Reyna ne kadar en beğenmediğim ajanlardan biri de olsa güçlendirmesi, en azından flash yönünden bir güçlendirmeye ihtiyacı vardı. Neyse, dediğim gibi ayrıntılar geldiği zaman konuşuruz. Bu arada Valorant resmi sosyal medya hesaplarından gece pazarının tam geliş saatini de paylaştı. Hani ben zaten böyle olacağını söylemiştim fakat resmi bir paylaşım olduğu için tekrar sizlerle paylaşayım dedim. yirmi dokuz Eylül gecesi saat üçte, sıfır üçte gece pazarı geri dönecek. Umarım ki istediğiniz skinler karşınıza çıkar. Açıkçası ben Gaia koleksiyonundan Vandal dışındaki silahlardan birini bekliyorum. Gaia balta gelirse mükemmel olur. Siz neler bekliyorsunuz? Bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Düşünceleriniz neler? Bunları belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.